Merhabalar. Daha önce 5 dakikada 100 kere fikir değiştiren burçlar videosunu Al Bilgi kanalında yapmıştık. Linkini aşağıda bulabilirsiniz. Şimdi ise sabit fikirli olan Nuh deyip peygamber demeyen burçları açıklıyoruz. Burçlar kuşağında 4 tane sabit burç bulunur. Bu burçlar için kullanılan sabit ifadesi değişime kapalı olmaları, kolay uyum sağlayamamaları, inatçı, güvenilir ve sadık olmaları ile ilgilidir. Ağızlarından çıkan sözler onlar için duvara asılmış birer portre gibidir. Sözlerinin esiri olurlar. Bu yönleriyle güvenilir insanlardır. Bir konuda değişebilmeleri çok zordur. Değişim konusunda diğer burçlara göre esnek olabilmeleri imkansızdır. Hemen her konuda inatçıdırlar. İstemedikleri bir şeyi onlara kabul ettirmeniz çok zordur. Olumsuz gibi görünen yanları dışında son derece güvenilir insanlardır. Sabit burçların olumlu özellikleri nelerdir? Güvenilirdirler, sözlerinde dururlar, sadık olurlar, kararlıdırlar, istedikleri bir şeyi mutlaka yaparlar. Sabit burçların olumsuz özellikleri nelerdir? İnatçıdırlar. Onları değiştirmeniz neredeyse imkansızdır. Değişimi kabullenmeleri zaman alır. Herkese ve her ortama uyamazlar. Gelenekçidirler. Yenilikleri kolay kabullenemezler. İstediklerinin olması için kırıcı olabilirler. Akrep burcu sabit burç özellikleri. Akrep burcu kararlılığı, ruhsal değişim ve dönüşümü temsil eder. Sabit burç olmasından dolayı aldığı kararlardan dönmekte zorlanır. Çok inatçıdır ve düşüncelerini kolay kolay değiştirmez. Kontrol etmeyi severler. Kendileri ile ilgili her şeyi sahiplenip kontrol etmek isterler. Bu nedenle aşırı kıskançlık gösterebilirler. Uçlarda yaşarlar. İyi yönde de kötü yönde de aşırıya kaçabilirler. Mars ve Plüto etkisinden dolayı tepkileri de sert ve aşırı olabilir. Yıkıcı olabilirler. Aslan burcu sabit burç özellikleri. Kendisine aşırı güven duyar. İnandığı konularda inatçı olabilir. İstemediği şeyleri yaptırmak çok zordur. Israr edildiğinde yüksek sesle tepki gösterebilir. Savunduğu düşünceleri ve fikirleri değiştirmek çok zordur ve inandığı şeyleri ısrarla savunabilirler. Güneş etkisiyle enerjiktir. Sabit burçlar içerisinde egosu en yüksek burçtur.
Egosunun yüksekliğinden dolayı kendisini göstermek için sanata ve gösteri dünyasına yönelebilir. Lider yapıda olması onu daha da inatçı hale getirebilir. Boğa burcu sabit burç özellikleri. Boğa burcu sabit burçlar içerisinde inatçılığı ile ünlüdür. Tıpkı Akrep burcu gibi inat ettiği konularda geri adım atması çok zordur. Geleneksel bir yapıya sahiptir. Sahip olduğu düşünceleri kolay kolay değiştirmez. Sadık bir yapıya sahiptir. Maddesel bağlılıkları Boğa burcunu kazanmaya sevk eder. Para onun yönetiminde olmalıdır. Elde ettiklerini korumak için efor sarf eder. Kova burcu sabit burç özellikleri. Kova burcunun sabit özelliği elde ettiği dostlukları devam ettirme çabasıyla ön plana çıkar. Çok sayıda arkadaşı vardır ve dostluklarına sıkı sıkıya bağlıdır. Arkadaşlarını bir ömür boyu unutmaz. Kova burcu sabit burçlar içerisinde diğerlerine göre daha esnek bir yapıya sahiptir. Gerçekleştirmek istediği projelerde ısrarcıdır. Egosu yüksektir. Sonuç almadan bırakmaz. Dahilerin bu burçta ortaya çıkmasının nedenlerinden biri de zekası ile birleşen sonuca dayalı ısrarcı tutumlarıdır. Değişiklikten hiç hoşlanmayan sabit burçları size anlattım. Sabit burçların görevi gerçekleştirmek, desteklemek, sürdürmek ve korumaktır. Zodyaktaki görevleri gelenekleri korumaktır aslında. Sabit burçların dikkatlerini kolay dağıtamazsınız. Hedeflerine kilitlenmişlerdir. Yeni durumlara kolay uyum sağlayamazlar. Alışkanlıklarından vazgeçemezler ve inatçıdırlar. Bu yüzden Nuh deyip peygamber demeyen burçlar arasına koydum. Aynı zamanda sabırlı, sebatlı, güvenilir, sadık, bağlı kişilerdir. Birçok konuda sabit fikirlidirler, esnek olamazlar ama bu özellikleri bazı durumlarda işe yarar. Onlarla uyum sağlayabilmek için mutlaka mantıklı, geçerli bir açıklamanızın olması gerekir. Al Bilgi kanalına abone olup beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız.